Bana ihanet edeni ne yapmak lazım? Yılmaz!
Yakmak lazım ağam.
Bütün adamları depoya topla. Hepsini yak! Madem ki aralarında sıçan var, bütün hepsi o sıçanla beraber yansın.
Emredersin ağam. Bütün ekibi yaktırdı.
Aferin Yılmaz. Bir sağlam adamım sen çıktın. O psikopat Cevat bile seni fark etmedi ya. Aferin Yılmaz'ım.
Efendim, insan yakmaktan bıktım. Lütfen beni tekrar yanınıza alın.
Var, var, var. Onun da zamanı var. Sen vazifeni bitir, seni yanımdan ayırmayacağım.